Annem gel gel. Gel annem gel gel. Gel güzel kızım benim gel. Gel gel gel. Burada kar yok bak gel. Şurada gel gel bakayım. Gel. Gel kuzum, gel kızım gel. Afiyet olsun kızım benim. Heh. Kızcağım yok mu? Kızcağım geldi. Kızcağım hoş geldin. Hoş geldin. Gel. Tam senin adını andık. Gel sen de burada gel. Gel sen de burada ye hadi gel. Sen de burada ye. Hadi. Hadi ıslanmadan ye çabuk. Tamam tamam seviyorum seni kuzum. Hadi karnını doyur. Hadi. Hadi tamam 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 seveceğim. Seveceğim ben seni. Güzel kızım benim. Hadi hadi doyur karnını. Hadi gel. Hadi. Gel hadi. Gel hadi. Doyur karnını. Hadi içeri gir de ıslanma. Hadi. Gel kuzum.